Evet Haluk Bey, iyi çalışmalar diliyoruz.
Cümleten selamun aleyküm. Tüm Pazaryeri hemşehrilerimin Ramazan'ını kutluyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. otuz bir Mart yerel seçimlerin kısa bir süre kala tüm siyasi parti arkadaşlarımız sahadalar. Esnaf ziyaretleri, köylülerle, vatandaşlarla esnaf ziyaretlerimiz var. Biz de aynı şekilde sahaya indik. Esnaf ziyareti yapıyoruz. Vatandaşın dertlerini dinliyoruz, sıkıntılarını dinliyoruz. Biz gerçi bu sıkıntıların, dertlerin hepsine vakıfız. Hepsinin derdinin çaresini biliyoruz. Çare bizde diyoruz. otuz bir Mart'ta bizi seçin, Pazaryeri kazansın. Bağımsız İl Genel Meclis Üyesi adayı olarak hizmet vermeye devam etmek istiyoruz. İlçemizi en iyi şekilde temsil edeceğimize inanıyoruz. Daha önceki iki bin on dört iki bin on dokuz yıllarında İl Genel Meclisi'nde ilçemizi temsil ettik. Güzel başarılara imza attık. Güzel eserlere imza attık. Bu imza, bu eserlerin e, devamını getirmek istiyoruz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Tüm hemşehrilerimi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.